Selamun aleyküm, hayırlı pazartesiler, hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi niye yayın yapacağız? Genel öylesine söyleşi. As aslında bir canlı yayın açtıydım. Ee, bir kişi geldi gitti. İptal ettim sonrasında. Gerek yok dedim. Sohbet edelim, nedir ne değildir diye konuşalım istemiştim. Ee, onun için hani gerek görmeyince de hani normal video yapalım dedik. Şimdi niye yapıyoruz? Endeksle ilgili arkadaşlar. Şimdi e, Cuma günü biliyorsunuz e, biz endekste neyi gördük arkadaşlar? E, teknik olarak altı bin dört yüz on dedim. Onu geçmeli dedim. Tamam mı? E, kapanış almalı dedim. Ve özellikle e, Cuma günkü yani on dört Temmuz kapanışını ben çok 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 feci bir şekilde önemsedim. Yani benim e, açık analiz yapmıyorum. Bakın ben açık analiz yapmıyorum. Açık analiz yapar isem işlerin rengi çok çok değişir. Ben analizlerimi genelde kapalı yapıyorum arkadaşlar. E, ara ara atıyorum. Hani veya şey yapmıyorum pek. Açık analiz yapmıyorum. Ama tabii belli bir stratejiyi sunuyorum sizlere. Ki bunu, bunu da tabii ki benim abone olarak takip eden arkadaşlarımın hak ettiğini düşünüyorum. Ee, şimdi ne e, vardı arkadaşlar? İşte altı bin dört yüz onun üzerinde biz Cuma günü kapanış yaptık. Cuma günü hem günlükte hem haftalıkta kapanış yaptık dedim. Hangi videoda dedim? Ee, yine hafta sonu cumartesi günü genel başlıklı videomda dedim. Ee, ne dedim? Diğer analizlerin her başında aynı cümleyi kurmuyorum ben. İşte onun için benim e, hisseniz olmasa bile videolara şöyle bir göz gezdirmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bazen herhangi bir hissenin analizini yaparken e, hani kritik bilgi atabiliyoruz icabında. E, şimdi hafta sonu işte genel başlıklı videoyu yapıyorum ben. Onu izlemiyor arkadaşımız. Bir arkadaşımızdan bahsediyorum. Hani yorum yazmış. Hocam falanca hisseye bakar mısın? Full nakite geçtim yazmış. E, düzeltme bekliyorum yazmış. Bakın dikkat edin. Düzeltme bekliyorum yazmış. Ee, şimdi ben bu videonun başına hem genel kelimesini kullanacağım hem de tekniğiniz sizi aldatıyorsa acilen Fatih Turan'a diyerekten e, başlık açacağım. E, sebebi yani ben analizde söylüyorum. E, geçtiğimiz hafta söylüyorum. iki Haziran söylüyorum. Mayıs ayı söylüyorum. E, hep söyledim de beş bin dört bin üç yüz seksene endeks gelmeyecek. Çok beklersiniz. dört bin üç yüz seksenden krallar kaldırır. Orası dip. Oradan kalkıyoruz.
Ben bunları çok dedim. Buradan biz patlama yapıyoruz dedim. Patlıyoruz da ama insanlar e, bu yükselişlerde yani şu şurada olduğu gibi bir düzeltme veya bir şeyler bekliyorlar kesinlikle. Çünkü korkmuşlar. Niye korktular? altı aydır e, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı hisseler ne yaptı buralarda? E, onların da hareketleri e, acayip acayip oldu. Tabii bu da korku getirdi. İşte korkulardan emin olmanın yolu teknik bilmektir arkadaşlar. E, o arkadaşımız işte full nakide geçtiğini söyledi. E, bana falanca hissenin analizini yapar mısın? E, onun geri gelişlerinden menfaatleneceğim. Doğru yerlerini hani doğru yerlerde gireceğim gibisine. Biz de tabii ki yapalım dedim. Hani o an şey yapmak istemedim açıkçası. Ee, neye göre bekliyor? Hangi tekniğe göre? Vardır bir bildiği dedik. Ee, ben hani özellikle hafta sonu dedim yani hem cuma hem de hafta, haftalık kapanış yapıyoruz dedim. Ee, buranın geçilmesi önemliydi bizim için altı bin dört yüz on. Çünkü altı bin dört yüz ona baktığımızda geçtiğimiz hafta içi boyunca kapıyı çaldı çaldı durdu. altı bin dört yüz ona yaklaştıkça fiyat aşağıdan yukarı doğru hisselerin hepsinin yeşillendiğini görüyorduk. altı bin dört yüz ondan geriye doğru satış yerken de hepsinin kırmızılaştığını görüyorduk. Demek ki burası sihirli. Sihirli. Tamam. Yani sonucunda kapanışı aldığımızda ne oldu arkadaşlar? Kapanış geldiğinde bakın e, demek ki bakın o düzeltme bekleyenlere güzel bir fake attık. Gap bıraktık. Bu sefer de bu gap'i alacak diyerekten buralarda oyalanacaklar derken endeksin belli bir yerlere gittiğini, oradan sert düzeltmelerini tabii bu bölgelere yapma ihtimali var. Bakarız ona. O sorun değil. Teknik olarak biliyorsan zaten bakmasan da, ben bakmasam da senin görmen gerekir. Ee, tamam. Hani burada bir gap de atması, yani biz hafta sonu diyoruz, geçtiğimiz zaman söylüyoruz altı bin dört yüz onun geçişini inanmadığını işte bu şekilde inandırırlar. Anladın mı? Bu şekilde inandırırlar. Endeksin şu an için canlı geldiği fiyat altı bin beş yüz yetmiş. altı bin dört yüz ondan çıkarttığımızda arada farkın yüz elli baz, yüz altmış baz, baz falan fark olduğunu görüyoruz. He, demek ki teknik candır, çalışıyormuş. Çalışıyormuş. Ama sen düzeltme bekliyorsan hala cuma kapanışından sonra hafta sonu bu kelimeyi yazıyorsan senin acilen eğitim alman veya tekniğini düzeltmen lazım. Çünkü tekniğin seni aldatıyor. Tekniğin seni aldatıyor. Arkadaşlar tekniğiniz sizi aldatıyorsa o tekniği bırakın. Hani düşün yani e, aldatma işi iyi değildir. Hani evlilikte düşünün, şurada düşünün, burada düşünün. Aldatma işi iyi değildir. E, sebeptir. Eğer tekniğiniz sizi aldatıyorsa dediğim gibi tekrar ediyorum. Acilen tekniğinizi sorgulayın. E, nerelerde hata yapıyoruz veya nedir? Hangi, kimin tekniği?
Üsturlaplı. Yani Smart G ile ilgili de seksen altı, doksan, seksen yedi bandında özellikle ilmek ilmek işledi. İlmek ilmek işledi. Alt periyotlarda sat verdi mi? Evet verdi. doksan yediden aşağıya kırılımında evet doğru. Ama günlükte var mıydı bir sıkıntı? Bence yoktu. Bakın dikkat edin. Bence yoktu. İletişim kuran arkadaşlar özellikle seksen altı, doksan, seksen yedi küsürlerde özellikle ilmek ilmek işlediği noktayı işaretledik. Bak kap, günlük kapanışlar şu şekilde devam ettirirse dedik. Şu an geldiği yere bakıyorum. Şu an itibariyle saat on iki sıfır altı doksan beş T L yazıyor. doksan beş T L yazıyor. Farz-ı misal kısacası. Farz-ı misal. Bak farz-ı misal. Aldın seksen yediden geldiği yer doksan beş. üç oradan, beş buradan, yedi T L cep. Hisse başı. Farz-ı misal kısacası. Artı artı e, hafta sonu özellikle yine bakın hafta sonu özellikle yine herhangi bir hissenin içerisindeyken herhangi bir hissenin içerisindeyken e, pardon arkadaşlar bir e, haber alarmım var da hemen bir haber geldi, hemen okumam gerekiyor çünkü haberlerimiz önemli. Hisselerimizi takip ederken e, temel analizi olarak haber alarmı kurulması da icap ediyor. Çünkü temeli de alacaksın. Hani temel nedir? Teknik zaten gideceğim düşeceğimi söyler sana. Temelde neden düşüp çıktığını söyler. E, çıkıp inmesine vesile gibi gözükür. Ama teknik söyler sana bunu. Temelde e, bunu destekler sadece. Ana çekicisi temel değildir. Onun için ben teknik analize her zaman için önem veririm. Teknik ne derse o. Al der alırım, sat der satarım. Ama hangi periyotta? Orta uzun vade mi? Kısa vade mi? Hepsinde de olur. Şimdi ee, konuyu dağıtmadan hemen o aklımda kalsın. Şu haberi açmaya çalışıyorum. Evet, haberimize bakmak istiyorum. Bak işte bizim Bursalı hocam Triliç Türk İlaç Serum alınır mı buralardan? Nefret ediyorum bu sözden. Buradan alınır mı? Bu sözler beni çok şey yapıyor. Böyle şey ediyor. Ha bu arada ee, evet haberi açtı, hemen bakayım bir. Hmm, tamam tamam. Ee, tamam, bağlı ortamı üretim ödenmiş sermayesini yüz bilmem kaç artırmış, şey çıkarmış, söz konusu sermayenin yüzde yüz oranda pay sahibi olmamız nedeniyle tamamı nakden e, ödenmiş olup sermaye artımı tescil ve ilan olunmuştur. Eyvallah. E, pozitif. Zaten niye kalktığını söylüyor. Bu da niye kalktığını söylüyor. Hmm, bundanmış falan diye. Şimdi e, hafta sonu analizlerimde ben özellikle herhangi bir hissenin içerisine bir tane hissecik ekledim arkadaşlar. Neydi bu? Geriye dönük Aselsan.
Bu istek analizi değildi. İstek analizi değildi. Tamam mı? İstek analizi şuralarda istendi. Şuralarda istendi. Biz yaptık, çizdik. Ee, kısa vadede burada bir altmış altı yetmiş formasyon hedefi vardı. Formasyonumuzu birinci gün gördü. İkinci gün satışını yedi güzelce paşa paşa. Bizim e, aşağı yönlü bu sefer de burada düşüyor ya, yine soruldu. Dedim ki bak şu bölgelerde soruldu. Dedim ki burayı geçmedikçe yukarı gitmeyecek şu kanala. Ee, geçemediğini gördük. Tekrar geldi. Günlükte yine buralar bak geçilmesi lazım dedik. Kapanışları devam ettirirse devam edecek. Edemediği sürece baskı. Nereye? Buraya. Burasının çalıştığını gördük. Kırıldı mı burası? O, e, tabii güncelledim ben hafta sonu. Şu kısmı da tarif ettim. Neyse. E, burada da özellikle altmış dokuz yetmiş. altmış dokuz yetmiş. Bulalım o videoyu. Geriye dönük Aselsan arkadaşlar. doksan dört arkadaşımız seyretmiş. on yedisi beğenmiş. E, doksan dördünde beğenmesinin icap ettiğini, etmesi gerektiğini hissettiriyor. Şimdi altmış dokuz yetmiş sabah açılışta zaten oralarda geziyordu. Tamam. Geziyordu. Şu an geldiği yere bakıyorum. Şu an için geldiği yere bakıyorum. E, saat on iki on, yetmiş üç otuz. Ben yetmiş üç altmışlar falan da gördüm. Ha, farz misal kısa vadecisi. E, görüyorsun pozitifliği. Endeks altı bin dört yüz ondan kalkıyor. E, bu da kalkar. Endeksi kaldıran sıradan falan. Hadi kısa vadecisi. Hadi yetmişte girdin diyelim. E, yetmiş üç. İyi para değil mi? Kısacıysa. Ya, kapanış almamız gerekiyor. Şu rakam üzerinde. Hani bunu da söyleyeyim. İnsanlar e, nasıl e, teknik şey yapıyor? Onlar kişilerin kendisine ait durum. E, herkes kendi tekniğine göre e, bir şeyler biliyor. Ona göre de kararlar alıyor. E, hani önemli olan bu kararlarda biz e, hissemiz veya tekniğimiz bizi aldatıyor mu, aldatmıyor mu? Buna bakmamız lazım. Onun için her zaman için derim teknik candır, gerisi heyecandır. E, bu arada altı bin beş yüz on altı hedefi varmış, yükseliş e, hedefi. Hani e, bunun da üzerinde tutulması da iyidir. Ama genel itibariyle altı bin dört yüz on üzerinde kapanışlara devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, e, şöyle bir bakalım. Aslında hafta sonu yaptığımız analizlerde mesela bakın verdiğimiz desteğin çalışması ve hedef üstü satıcılı bölgeye doğru atak yaptığını görüyoruz. Evet, atak yaptığını görüyoruz Tukaş'ın. Mesela Masar Holding'i herhalde söyledik ama çok kısa vadede arkadaşlar, çok kısa vadede geldi, hedefini gördü. Şu bölgeden bakın biz belirtmişiz zaten dokuz sıfır beş kapanışı yapması lazım. Yapmazsa kısa da düzeltir, düzeltti. Tekrar toparlanmaya çalıştığını görüyoruz. Kısa da bunlar. Hani orta uzun vade aşağı bölgeden altı T L, altı on, altı kırk bandından, altı buçuk bandından bizim e, mal toplama kutusundan toplayanlar için e, onlar vermeyebilir. Kısacılar için söyledik o bilgiyi. Şimdi devam edelim. Ee, Mesela ahlatçı gazı söylemiştik. Yani istek analizi yine. Burada özellikle sekiz elli kapanışı, bu sekiz elli geçişi veya öncesinde veya öncelerinden yani sekiz elli sürekli geçsin dedik. Şu kısımlarda hep analizini yaptık. Burada bizim kutumuz vardı. Bölündü biliyorsunuz. Şu kısımda bölündü. Bölündükten sonra özellikle burada tutunmaya çalıştı. Destek hatları attık. Kullandı hepsini yani. Üstünde kapanışlar yaptı. Geldi, tepkisini aldı falan. sekiz ellinin üzeri geçiş sırasında yine şirketin temel olarak ben hissem çok ucuz, çok ucuz, yani ucuz dedi. Ben hisse alımı kararı verdim dedi. Bu temel bilgi bilgiyi de tekniğin yanına kattığımızda işte geliyor, görüyorsunuz izin kutusu diye tarif ettiğimiz dokuz altmış üç üstünde de çat diye bir kapanış yapıyor. Buralarda bakalım ne yapacak? Git geller yapabilir. Sonuçta burada alan arkadaşların hak ettiği bir durum bu. Hak ettiği bir durum. E, buralardan alanlar, e, buradaki alanların yaşadıklarını yaşama durumları söz konusu olabilir. Nereden aldığın önemli. Taşıyabiliyor, taşıyabiliyor musun? Tekniği seni stop ediyor mu, etmiyor mu? E, karını maksimum kâra taşıyabiliyor musun? E, bunlar önemli olan. Yani şu bölgelerden girenler zaten e, buralar kolay kolay tekrar göreceğini ben sanmıyorum. Yani şirket batmadığı sürece. Ee, onun haricinde şu kısımdaki hareketlere biz karışmıyoruz. Sadece izlemek için sekiz elliyi geçerse bu tarafa yön, dokuz altmış üç geçerse de e, dilediğini yapar. Bakarız sonrasında tekrar analiz yaparız. Şuralarda bir şöyle bizim hareketlerimiz oluşsun. Oluşurken bir şeyler söyleriz yani. Ee, şu an başka e, söyleyebileceğim neler var? Soruların büyük kısmına zaten cevap veriyorum sürekli. E, yayın açıp cevap veriyorum veya hisselerin içerisindeyken analiz yaparken e, cevaplar vermeye çalışıyorum arkadaşlar. E, mesela bakın Tüpraş'a bakalım. Değil mi? Bunda, bu da istenmişti. Tüpraş'ı da tabii ki ben de şey yapıyorum, hani analizini takip ediyorum. Burada bir yatay yaptı, hafif yollu kısa da arkadaşlar. Altında kapanış yaptı. Perşembe günü ben seksen yediye değerim imajını çekti. Ben bunu biliyorum, gördüm de. Ama burada özellikle takip ettiğim rakam seksen yedi, yirmi beş ve seksen yedi. Bu bölge kırılmasın dedim. E şimdi gelip kırmayınca ne yapıyor? Tekrar kalktığını görüyoruz. E, kalkmaya çalıştığını görüyoruz daha doğrusu. Bir şekilde e, bölgeye doğru gidecektir. Bu sonuçta Tüpraş değil mi? Hani milyon notları var. Bakalım ne yapacak? Tekrar hani gelip bu bölgeleri geçebilirse e, doksan bir otuz beş seviyesini falan, hani yukarıda kapanış alırsa özellikle hani yukarıdaki bizim e, satıcılı kutumuza ve izin kutumuza tekrar e, gelme eğiliminin olabileceğini görüyoruz. E, yeter ki hani aşağıdan taşıyan için taşıyan için seksen yedi önemli bir e, kritik eşiktir. seksen yedi üstünde varım, altında yokum tarzı. E, seksen yedi üzerinde durduğu sürece de şeyini koruyacaktır. Hareketini koruyacaktır bir şekilde. Ee, başka başka Diyeceklerim şu an için bunlar. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Teknik bilginiz eğer sizi aldatıyorsa, ters işlem yaptırıyorsa rica ediyorum sorgulayın. Onu sorguya çekin. Sen beni niye kandırıyorsun? Ben nerede sana hata yapıyorum? Veya işte sen nerede hata yapıyorsun? Sorgula, onu sorgula yani doğrusunu veya hatasını görmek lazım ki kendimize ona göre çeki düzen verelim. Evet, söyleyeceklerim bunlar. Genelde şeylere yönelik konuştum. Hani e, cevaplara göre. Mesela bakın genel başlıklı videonun altına da az önce e, işte bakınız aynı burada söylediğim olayı hani herkes duysun. Belki kimse bakmıyordur bunlara. Benim yazdığım mesajlara falan veya videoda dediklerime bakmıyordur diye e, iletmek adına hem yazdım hem de bu yayını yapma gereği duydum. Değilse e, sıkıntı genel itibariyle zaten yok arkadaşlar. Duruma göre bakmak lazım. Tekniğinize göre bakın. E, mesela e, burada bir e, şey vardı. Ah Halil'im, vah Halil'im. Düzeltmeyi neye göre, neye göre bekliyorsun? Ben endeks ile genel başlıklı videomda demişim ki günlük ve haftalık kapanışı altı bin dört yüz on üzerine kapattı dedim. Geldiği yer şu an için, o an için yarım saat önce neresiymiş? altı bin beş yüz on. Ee, evet diyeceklerim bunlar. Teknik sizi aldatmasın arkadaşlar. Siz tekniğe bakın. Teknik sizi kandırmasın. Ee, evet. Aselsan'la ilgili söyleyeceğim. altmış dokuz yetmiş. Başka bir şey demiyorum. Kapanışını üstüne yapacak. Yapmadığı sürece e, tabii oralarda yer etmeye çalışıyor. Yeni gidiyor. Bakalım hayırlısı. Kalın sağlıcakla.